Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Münir Bey esasında olayı güzel özetledi. Yalnız birkaç tane ürün yöneticisi olarak eklemek istediğim bazı şeyler var. Şimdi öncelikli olarak hani ağırlıklı olarak tabii ki bizim de asıl yola çıkış sebebimiz bakım onarım yönetim sistemiydi ama günümüzde sektör bağımsız olarak ve ürün bize ait olduğu için, ürün üzerinde istediğimiz gibi oynadığımız için, oynayabildiğimiz için ve arkasında da EBA gibi sağlam bir workflow'u da bağladığımız için ürünü biz artık istediğimiz sektöre uyarlayabiliyoruz. Yani bunun içerisinde oteller, hastaneler de dahil edebilirsiniz. Yani ürünün böyle bir özelliği var. Yani gerçi burada dinlemiş olduğunuz sunum biraz sanayi jargonuyla bir anlatım oldu ama bunu biz bir otelde de, bir tesis hizmeti veren bir işletmede de, bir hastanede de, bir otelde de çok kolayca uyarlayabiliyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz bütün raporlar, ekranlardaki her kelime, her caption, title'ı siz kendiniz define, tanımlama yapabiliyorsunuz ve değiştirebiliyorsunuz. Şimdi işin diğer bir tarafı mobil varlık yönetimi. Neden böyle bir şeye biz ihtiyaç duyduk açıkçası? Şimdi gerçi tabii ki günümüz teknolojisinde diye hani işin hani kolaycası geldiği noktada buna da bir ihtiyaç vardı demek kolay tarafı ama asıl bizim mobil varlık yönetimini yazmaktaki en büyük isteğimiz veya amacımız şuydu. Dağınık yapılarda çalışan işletmelerde biliyorsunuz bakımcı veya teknik arkadaşlarımız yaptıkları işi gereği masa başında oturamayan arkadaşlarımız. Sürekli sahada veya fabrikaysa bir fabrikada, otelse otelin herhangi bir alanında dağınık yapıda dolaşan arkadaşlar. Ve işletmelerde bu tür işletmelerde yaşanan en büyük problem de nedir? Arızanın veya bir talebin veya bir şikayetin veya bir çağrının adı neyse işletmenin türüne göre geldiğinde bu zamanla unutulabiliyor ve şu tür kavramlar ortaya çıkabiliyor. Ya ben söylemiştim, söylememiştim, duymuştum, duymuştum, atlamıştım, atlamamıştım gibi bir sürü şey yaşayabiliyoruz. Tabii ki Boys'un yıllardır üzerinde var olan bir iş talep modül yapısı var ama tabii ona bakabilmesi için bilgisayarın başına gitmesi gerekiyor vesaire vesaire. Ne yapabiliriz dedik? İş talep modülüyle işte bu kargaşayı ortadan kaldırmak için mobil tarafından native olarak geliştirdiğimiz Android ve iOS tarafında bizim modüllerimiz var. Bunlar yine aynı Boys'taki mantık gibi. Yine herkesin bir kullanıcı kodu var ama bunları marketlerden indiriyorsunuz. Tablet veya telefon. Hani burada telefon olduğuna bakmayın. Bunları normal tabletler. Önemli olan burada Android ve iOS iOS özelliğine sahip tabletler olması. Kullanıcı kendi kodu ve şifresini girdikten sonra sisteme buradan aslında BOYSWEB üzerinde yapmış olduğu talep ve emir anlamında ki bütün fonksiyonları yerine getirebiliyor. Yani yeni bir arıza talebi açabiliyor veya buradan açılan talepleri kapatabiliyor.
Veya onay verebiliyor, iptal edebiliyor. Veya bugün üzerine assign edilmiş, atanmış işler nelerdir şeklinde onları süzebiliyor vesaire. Buradaki bütün capability'ye sahip. Yani BOYSWEB'in web tarafındaki bütün capability'sine sahip. Yine bu browser üzerinde yine işleri kolaylaştırmak için tabii bir liste şeklinde bunları süzebiliyor. Tabii burada PC'den farklı olarak en önemli fark şu: klavyedeki gibi hani böyle hızlı bir şekilde yazım mantığı olamayacağı için burada daha çok seçme tabanlı, tamamıyla böyle selected box'larla, pardon, selected box'larla seçerek süreçleri daha hızlı, akıllı olarak biz kategorize veya filtre mantığıyla süzerek karşısına getiriyoruz kullanıcının bunları. Bunları süzerek iş emrini en hızlı şekilde kapatmış oluyor. Ve kapattığı durumda da yine aynı şekilde biraz önce Münir'in anlattığı gibi talebi yapan arkadaşa işin yapıldığını, kapatıldığını, şu tarih saatte kapatıldığını veya kapatılamamışsa neden kapatılamadığını, işte yedek parça bekleniyor, üretimi durduramıyorum veya işte ben makineyi alamıyorum veya taşeron bekleniyor, yönetim kararı bekleniyor, yatırım yapılması gerekiyor vesaire, neyse oradaki gerekçe, oradaki gerekçesini de buraya girerek kaydediyor veya kapatıyor ve ilgili kişiye de bu aksiyon olarak yine tabletine gidiyor veya mail gidiyor veya SMS olarak geri bildirim olarak ilgili kişiye dönüyor. Şimdi benim aslında vurgulamak istediğim bu. Yani bu mobil tarafını zaten BOYSWEB olarak marketlerde yazdığınızda demo sürümlerini indirip inceleyebilirsiniz. Benim asıl vurgu yapmak istediğim şey şu. Şimdi biz hep şeyi anlattık. Yani Münir Bey burayı anlatırken buradaki asıl amaç nedir? Şimdi işletmelerdeki aslında veya bizim en büyük sıkıntımız millet olarak, ben hep anlatıyorum bunu ama hani açıkçası da görüyorum bunu yıllardır. En büyük sıkıntımız şu: birileri bir şekilde, bu dediğim gibi bir fabrika olabilir, bir hastane veya otel olabilir. Birileri kendi tırnaklarıyla bir yerlere kadar geliyor, ondan sonra emekli oluyor gidiyor. Kendi bilgisi kendisinde kalıyor. Arkadan gelen Ali, o da kendisi kendi bilgisiyle alıyor, bir yere kadar getiriyor. Yani kurumsal hafıza dediğimiz kültür bakım anlamında işletmelerimize maalesef oluşmuyor. Şimdi birincisi biz BOYSWEB'le bunu kazandırmaya çalıştık. Yani aslında bu bilgileri BOYSWEB'de takip ederken aslında o ekipmana ait kurumsal hafızayı da oluşturuyoruz. Bu neyi sağlıyor? Bu şunu sağlıyor. İşletmeye yeni giren biri ne yapıyor bir arızayla alakalı olarak? Eğer bir yerde bir kayıt kuyut yoksa ne yapıyor? Ya telefonla arıyor, soruyor, diyor ki bununla ilgili ne yapmıştın bana bir anlat da ben bir öğreneyim. Veya geliyor dosyaları karıştırıyor, dosyalardan bakıyor şeklinde. Bu da tabii hem adaptasyonu hem iş yapma sürelerini hem de maliyetleri artırıyor. Şimdi BOYSWEB'de bu yapı yıllardır var ama barkod sistemiyle biz ekstra olarak buradaki 2D olduğuna bakmayın, artık 1D barkod olarak da bu desteği vermekteyiz. Şunu sağladık.
Mesela bir yangın panosu düşünün, bir asansör düşünün veya kritik bir ekipman düşünün. Bir teknik eleman da olabilirsiniz, bir mühendis de olabilirsiniz, bir operatör de, bir müdür de olabilirsiniz veya dışarıdan gelen bir denetçi de olabilir bu. Sahada gezerken veya arızanın başına gittiğinde elindeki tabletle şu barkodu okuttuğunda, kullanıcı kodu ve şifresini sisteme girdiğinde o ekipmana ilgili yapılan bilgiye hiç kimseye bir şey sormadan en hızlı şekilde ulaşmış oluyor. Bu neyi sağlıyor? Birincisi iş yapma süresi kısalmış oluyor, gitgeller azalıyor. İkincisi o arızayı gidermek için daha önce ne yapıldığı bilgisini elde edilecek know-how'ı peşinen ekipmanın başında edinmiş oluyor. Vesaire vesaire. Bu bilgiyi otomatik olarak sahip oluyor. Yani bu ekranda gördüğümüz üzere buna son bakım ne zaman yapılmış? Son bakım tarihini kim yapmış? Bir sonraki bakım tarihi nedir? Ve şu ana kadar ben buna kaç lira harcadım? Kaç lira harcadım? En önemlisi arkadaşlar o ekipmanın seceresi nedir? Önemli bir bilgidir değil mi bu teknik arkadaşlar açısından veya o ekipman açısından? Şimdi buradaki bu barkodu mesela burada böyle bir örnekleme yaptık. Ermetel burada değil zannedersem. Ermetel'de de şöyle yaptık. Bir stok düşünün. Bu kritik bir stok olabilir veya maliyetli bir stok olabilir veya yurt dışından gelen bir yedek parça olabilir. Ekipmanın başına bu barkodu yapıştırdık. İlgili kişi o yedek parçayı tüketmek istediğinde ve bu barkodu okuttuğunda o ekipmanın en son kimden alındığı, kaça alındığı, nerede kullanıldığı, nerelerde kullanıldığı, kaç liraya alındığı, hangi iş emrinde kullanıldığı şeklinde bilgiye otomatik olarak sahip olmasını sağlıyor. Bunlar da tabii ki hem yedek parçanın tüketilmesi anlamında veya yedek parçanın özellikleriyle alakalı, teknik özellikleriyle alakalı olarak bilgiye ulaşılması anlamında hızlı ve kısa bilgi erişimine ulaşma imkanı sağlıyor. Yine bu bizim bir enerji firmasında yapmış olduğumuz bir uygulama. Yine biz şunu söylüyoruz müşterimize, diyoruz ki siz bizim iOS veya Android uygulamamızı aldığınızda bu dünya, şu çerçeve içerisinde kalan dünya size aittir diyoruz. Biz burada istediğimiz uyarlamaları size yapabiliriz. Bu da nitekim enerji firmasında yapmış olduğumuz bir dashboard gibi düşünün bunu. Cep telefonunuzdan veya tabletinizden bir rüzgar türbününün saatlik üretimini, tahmini ne kadar üretmesi gerektiğini, şu ana kadar ne kadar ürettiğini bilgisini otomatik olarak, yani bu daha çok böyle üst düzey yönetici seviyesinde kişilerin türbüne bu kadar para verdik ama para getiriyor mu veya ne kadar üretti şeklinde bilgiye hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlayan bir dashboard gibi düşünün. Basit bir dashboard. Yine bunu şu şekilde de uyarlayabiliriz tabletimize. İşte biraz önce Münir Bey aslında anlattı. Yani benim işletmemde şu ana kadar verdiğim aralıklarda, istediğim aralıklarda ne kadar arıza olmuş, bunları ne kadarı kapatmış, ne kadarı mekanik, ne kadarı elektrik veya ne kadarı işte ne kadar yedek parça tüketilmiş, gün içinde ne kadarı kapatılmış gibi böyle hızlıca tabletlerle bizim tanımlayabileceği, sizlerin tanımlayabileceği, özür diliyorum, böyle kısa KPI'ler üretebiliriz.
Yine aynı şekilde yapılan bir örnek. Burası şey olarak bu kadar. Yani burada hani söylenecek çok şey var ama buradaki olay esasında bizim kare barkod tarafında bir nevi bir tailor-made usulü, terzi usulü sizlerden gelen ihtiyaçlara göre uyarlayabileceğimiz, geliştirebileceğimiz bir arayüz olarak da düşünebilirsiniz bunu. Burası bu kadar. Ben teşekkür ediyorum.